Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyuncu çıkarttım. Oyuncumu göstermeyeceğim şimdi. Arkadaşlar burada bunlar satışta arkadaşlar markette. Arkadaşlar markette Alex'ler ve Disk, Van Dijk vardı. Disk'i sattık, Alex'leri sattık, yirmi altı milyon olduk. Şu an sekiz milyon oldu. Ve ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Cristiano, Cristiano Ronaldo aldım arkadaşlar. Çok mutluyum. doksan dokuz puan. Sıradaki hedefim şu arkadaşlarım. Sıradaki hedefim bu. Öbür, öbürkü hedefim bu. Onun öbürkü hedefim bu. Öbürkü de bu arkadaşlar. Ronaldo'ları ve Messi bitirdikten sonra bu da arkadaşlar. Onu bitirdikten sonra bu yere geçeceğiz arkadaşlarım. Mesela Messi'nin bu karakteri de var. Bu karakteri çok güzel. Alacağım ben de. Ve bakın arkadaşlar bu oklar. Ben bu satışta doksan dokuz milyon mu? <laughs> Onu hiç kimse almaz. Ben size söyleyeyim. Burada yine Messi var. Arkadaşlar şu Messi tam şey. Bunu tamamı iki milyon iki milyon sekiz mi? Bunu da alalım. Arkadaşlar aldım şu an Messi'yi. iki milyon verdim. Evet arkadaşlar. Karşıda iki milyona da Messi'mi aldım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu. Messi çıktı. Ronaldo çıktı. İkisi de çıktı arkadaşlar. Vallahi hiç görmedim. Çok istedim size göstermek ama o sırada yanlışlıkla tıkladım ve geldi bana arkadaşlar. Olsun. Öbür Messi'lerde, öbür Ronaldo'larda göstereceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Messi geldi. Bir tane de paket açalım. Ee, bedava paketlerden tabii arkadaşlar. Şuradan hemen klasiklerden seçelim. Bakalım ne çıkacak. Evet. Bu çıktı arkadaşlar. Ben de satalım. Şimdi daha kahve olsun diye arkadaşlar. Bir de bir tane de kazık hasan yapalım. Böylece çok güzel bir şey yapalım. Bunu yapalım. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık arkadaşlar. Bakın. Şimdi hayır. Devam. Bunu satalım. Tamam arkadaşlar. Bitirdim. Arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlarım. Arkadaşlar sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Takım katkımda şöyle arkadaşlar. Maç olursam böyle bir katkım var.
İlerideki videolarda Zafer'le maç yapacağız arkadaşlarım. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız sonra abone olup like atıp bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Sizin için çok emek harcıyorum arkadaşlar. Bunun karşılığını vermeyi unutmayın. Bunun karşılığını verirsiniz ve çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.